Selamünaleyküm kardeşler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah her şey yolundadır. Bugün sizlerle yetimler konusunda birkaç hususu paylaşalım istedim. Bilhassa yetimlere yönelik geçen yıllarda olmayan bir yardım talebinde bulunuldu. Bilhassa işte iftar verilecekse bu yetimlere olsun, işte hediyeler verilecekse bu lütfen yetimlere olsun, gıda paketleri veriliyorsa bu lütfen yetimlere ulaştırılsın, yetim ailelere ulaştırılsın diye tembihlerde bulunuldu. Ve bunların komplesini değerlendirince bu taleplerin %100 yerine ulaşmasında yetimhane çalışması yapmanın gerekli olduğu hususunda ittifak ettik. Ve neticede 4 ülkede, yani Bangladeş, Burkina Faso, Afganistan ve Etiyopya'da yetimhane kurulması noktasında çalışmalar başlattık. Ve elhamdülillah Etiyopya'da bir eğitimhanemiz vardı. Onun arsasının üzerine yetimhaneyi de yaparak bir külliye oluşturma düşüncesine vardık. Burkina Faso'da köylülerin hibe edeceği bir arsa üzerine inşallah yetimhanemiz gerçekleşecek. Ve Bangladeş ve Afganistan'da da bu çalışmalar, yer bulma çalışması şu anda devam ediyor. Bununla birlikte yetimhanelerin en azından yerleri tespit edilsin, planları yapılsın. Ondan sonra kampanya başlatalım diye bir düşüncemiz vardı. Ama şu andan itibaren Allah'ın izniyle bu ülkelerde yetimhane çalışması öyle veya da böyle başlayacak ve en kısa zamanda bu temeller atılacak. O açıdan bu kampanya noktasında şöyle bir fikir bende oluştu. İşte tuğlası senden olsun, arsası senden olsun, camisini sen yaptır, işte kuyusunu sen yaptır, odalar senden olsun, yatakhaneler, yataklar senden olsun gibisine bir çalışmayı düşünmüyorum. Yani hakikaten yetimhane çalışması benim için 16 yıllık dernek hayatında en önem verdiğim, en önem vereceğim bir proje olacak. O açıdan sizler de inşallah bu yardımlarınızı ebedi alemde karşılığını görmek istediğiniz şekilde yardımda bulunmanızı istirham ediyorum. Yani kalbinizden gelen, içinizden gelen, gönlünüzden kopanın bu yetimhane çalışmasında yerini bulmasını arzu etmekteyim. Ve inşallah şu andan itibaren bu kampanyamız resmen başlamış olacak. Allahu Teala yaptığınız ve yapacağınız bütün yardımları dergah-ı izzetinde kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.